Fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, sol, do, re, mi, fa, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, sol, ma, re, fa, re, mi, do.
Tüm sınav kağıtlarını çoğaltıp odanıza bıraktım hocam.
Teşekkür ediyorum. Zahmet oldu.
Si, la, sol. Ya hayır. Do, do, re, fa, sol, la, do, re, mi.
Tamam. Ver bakalım Mete. Geç yerine. Çocuklar, işi eğlenceye vurmuşsunuz. Demek ki çalışmamışsınız ha?
İyi de çalıştık hocam.
Sinancığım çalışsanız böyle mi olur? Hepinizin eli ayrı bir yere gidiyor.
Ben daha vurucu hareketlere alışayım hocam. Ben zaten hiç anlamadım ki hocam. Bu nota burada da, o nota niye orada? Da. Da. Ya vallahi hiç bakmayın, bir daha söyleyemem bu cümleyi.
Çocuklar, bakın bu böyle olmaz. Böyle giderse hepiniz sınavdan kalabilirsiniz biliyorsunuz değil mi?
Hocam lütfen, hocam, lütfen, hocam. Hocam lütfen.
Ya çok ayıp. Yarınızdan çoğu koroda üstelik.
O zaman korodan sınav yapalım hocam. Hayır.
Güzel fikir. O zaman bu hafta bana gruplar halinde bir türkü hazırlayacaksınız. Tamam mı türkü? Grupları da türküyü de siz seçin. Serbestsiniz. Tamam? Güzel. Şimdi yoklama yapalım. Aa, yoklama defterini odamda unutmuşum.
Ben alayım mı hocam?
Sinan leblemeden leblebiyi anlıyorsun maşallah.
Hemen alıp geleyim mi?
İyi. Al bakalım. Evet. Nerede kalmıştık? Türkü.